Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi dört oynuyoruz. Ama bu sefer şöyle bir şey yapacağım, yapacağız. Gerçi zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Bugün bütün oyuncularımın e, şey e, oynadıkları mevki değiştireceğim. Bakalım nasıl olacak, tam tersini uygulayacağım. O yüzden nasıl olacak acayip merak ediyorum. Kafamda birkaç ama kurdum mu ondan da emin değilim açıkçası. Yani bir futbolcu büyük ihtimalle dışta kalacak gibi oluyor ama neyse bir bakalım. Şimdi ben Ronaldo ile Neuer'i değiştiriyorum. Bakalım iç, nasıl bir iç, nasıl bir şey olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Ama video sonrası tabii ki de hepsini düzelteceğim. Tamam. Bunu şöyle yaparsak, bir de şöyle. Ferdi aynı kaldı. Ferdi'yi nereye alabiliriz? Hiçbir yere. Evet, böyle oldu. Çok saçma oldu. Bir tek Ferdi var yani doğru yerde. Neyse. Kalsın şimdi. Hepsini hallederiz sonradan. Evet, kadro hazır. Bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Hemen girelim. Takımlardan girelim. Nereye? Şu, bu, buraya girelim. Çok nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum ya. Ronaldo kaleci, Neuer forvet, Messi sol kanat, Neymar sağ kanat. Çok saçma oldu bunun. <laughs> Yenilme ihtimalimiz yüksek. Bakalım Ronaldo ne kadar iyi kaleciymiş. Bugün bunu öğreniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Manuel Neuer ile. Numaralar aynı mı acaba? Numara aynı. Hakimi ah be. Yetişemedi. Maradona yetişemedi o da. Aldık. Jorginho verdi oradan Neymar. Neymar o açıktı genelde Messi. Manuel Neuer. Neuer çıktı ilk, ilk şeyde de maçın ilk maçında da ilk iki golü de getiriyor ha. Vallahi Neuer'de ilk gol geldi. Çok merak ediyorum Ronaldo nasıl oynar acaba?
Bekliyoruz. Abi niye geçmedim ki? Pardon arkadaşlar. Almışım. Acaba kaleye gitmelerine izin mi versek? Lan. Ronaldo tutmaya zaman kalmadan top çıktı. Evet, Cristiano Ronaldo vuruyor. Abi böyle görünce çok saçma oldu ya. Gel bakalım. Hop. Ben boşa attık canım bu sefer. Neymar yazar, yazamadı. Maradona tutamadı o da. Evet, Neuer. Neuer çalın fena mı? Fena da değilmiş aslında. Verdi muhteşem kafa. Hadi. Aldık. Kim var orada? Messi. Messi geliyor. Ah be. Tutmadılar. Eyvah. Koş koş koş. Lan ya hayır. Çalımlayamadım. Of. Singo'nun girişi. Bir saniye. Bir şey denemek istedim hatta. Bir saniye. Kaptırırsak yandık ama sıkıntı. Ronaldo ne kadar kaleci de olsa bence hala futbol yeteneği vardır diye düşünerek. Evet, harika. Kaptırdık. Ama olsun. Tuttuk. Be ah be ah be abi. Taca götürdük şimdi de. Evet. Rüdiger. Nerede Neymar gidiyor şu anda. Neymar. Attı önüne gidiyor valla. Allah be. Kalecinin üstüne gitti ya top. Evet. Messi kullanıyor. Kick. Rüdiger alamadı maalesef.
Evet, Palmer'dan değişen bir dalış. <laughs> Evet, Hakimi. Messi'ye verdi. Hadi bakalım. Aha, çalındı lan. Hadi ah be, vuramadım. Evet, ilk yarı bitiyor ve ilk yarıyı bir sıfır önde kapatmayı başarıyoruz. Gayet iyi. Ben çok iyi oynayamayız sandım ama fena da oynamıyoruz yani. Hadi bakalım. Neuer, Manuel Neuer. Evet, tekrar Neuer. Verdi oradan. Fena da vurmuyor ha. Neymar. Neymar. Geçer oradan. Sokulmam lazım içeri. Ama aldı. Aldı. Abi. Evet. Hadi. Ay. Hayır ya. Koşun koş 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 koş. Ferdi vallahi oradan fırtına gibi yetişti de alamadı. Yiyecek miyiz? Hadi Ronaldo ve Ronaldo golü yedirtiyor. Tebrikler. Ama bayrakla gol sevinci yapmak yasak değil miydi lan? Allah Allah, neyse. Evet, ilk golümüzü yedik. Devam edelim. Ferdi. Messi. Messi. Çık çık. Abim. Haydi. Yes. Hakimi. Neymar. Oğlum ben niye ara pas verdim? Arkadaş elim orada kalmış, pas verecektim ben ya. Koş verdi. Ronaldo da geliyor. Allah'ım, yiyeceğiz yine. Hayır hayır hayır. Ronaldo. Ronaldo artık forvetli günleri bitti Ronaldo. Neuer. Ah be. Hakimi. Bir dalış. Abi hadi. Hadi. Hadi atarız. Şey durur abi. Gel gel. Sarın önüme hemen. Ara pas. Maradona. Çek. Abi. Dönerek vurdu. Çok kısa sürdü ya. Çok kısa kaldı pas. Pardon şut, Allah'ım, her şeyi birbirine karıştırma keyfini yaşıyorum. Harika. Gene çıktı, gene çıktı.
Ferdi. Abi. Ne? Ne? Ciddi olamazsın. Abi. Hayır ya. Ucundan kaçtı ya. Hayır ya. Gol olmasını geçtim. Çok güzel olurdu ya. Vallahi çok pozisyondu ya. Of. Vallahi ucundan kaçtı. Eh, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kaçtı. Oğlum yiyeceğiz yine. Ronaldo. Ne olur. Heh. Ronaldo top yedi numaralı yedi numarasıyla başlattı oyunu. Ve Neymar çok arkada kalıyor. Jorginho. Maradona. Ferdi. Ya Ferdi'ye niye veriyorsun? Elinle götüreceksin. Ben ayağımla götüreceğim sandım ya. Oh, taç. Ne oluyor? Ah be. Bu oyun bazen kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Abi. Ya bari beraber, beraber bitmesin ya. Hayır. Hayır. Ferdi aldı. Maç bitti. Berabere bitti. O gol nasıl kaçar abi? Nasıl ya? Haydi o nasıl kaçtığını düşünüyorum ya. Yok. Evet. Şöyle. O zaman beraber kadromu düzeltelim. Tamam. Değiştirelim. Messi şöyle, Neymar da oraya geçsin. Maradona'yı lütfen. Hakimi şuraya. Ferdi Rüdiger de yer. Pardon. Rüdiger. Bir şey yanlış mı? Yoksa benim gücüm böyle miydi? Çok da hatırlamıyorum. Neyse. Böyleydi galiba. Şu Jorginho'yla Jorginho'yla şey e, Palmer'la kararsızım. İkisi aynı yerde mi diye.
Burada mıydık ya? Neyse ben kayıttan bakarım. Ee, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bugün <laughs> oyuncularımın e, mevkilerini değiştirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.